Merhabalar. Sorumuz aynısını bul. Bizden sorumuzdaki bu spor ayakkabımızın aynısının hangi seçeneklerde olduğunu soruyor. Önce bu tip sorularda sorumuzu çok iyi incelememiz gerekiyor. Buradaki ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burada ne var? Siyah dairemiz var. Burada kaç tane? üç tane. üç tane var. Şimdi kaç tane? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bunlardan da altı tane var. Burada çizgilerimiz var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi seçenekleri incelediğimizde beşinci seçenekten baktığımızda buraya bakıyoruz, buraya bakıyoruz. Burada bir kalabalık var. Hangisi fazla olabilir? Burada üç tane bu siyah küçük dairelerden. Burada da üç tane. Kaç tane olması gerekiyor? altı tane olması gerekiyor. iki, dört, altı, yedi. Hmm, bir tane burada bu dairemiz fazla. Bu cevabımız olamaz. Şimdi buraya baktığımızda da yine burada bir kalabalık var. Bu küçük, bu büyük dairelerden yine altı tane evet var. Ama bu küçük daireler iki, dört tane. Bizde kaç taneydi? üç tane. Burada yine biri fazla. Bu da olamaz. Şimdi buraya geldiğimizde ise iki, dört, burada ne eksik? Burada da eksik var. Yine aynı alan. Buraya bakıyoruz yine. Ne var? altı, üç tane olması gerekiyor. iki, dört, altı tane var. üç tane. Burada da bir tane siyah dairemiz, küçük dairemizin olması gerekiyor. Burada da bu eksik. Bu cevap seçeneğini de eliyoruz. Şimdi birinci seçeneğe geldiğimizde yine buraya bakalım. Burada iki, dört, altı tamamdır. üç tane de küçük daireler siyah. Bunlar da tamam. Peki eksik ne? Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir tane eksiğimiz var. Kaç taneydi bunlar? altı taneydi. Bu cevap seçeneğini de eliyoruz. Geriye ikinci seçeneğimiz kaldı. iki, dört, altı doğru. üç tane küçük dairemiz. Onlar da doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlar da doğru. Şimdi çizgilere bakalım. Burada çizgilerimiz aynı şekilde. Burada da aynı. Gördüğünüz üzere. Buradakiler de bu kırmızı çizgilerimiz de var mı? Var. İkişer tane. Bu iki. Burada da iki. Evet, iki, iki ve çizgiler, kıvrımlar. Evet. Doğru cevabımız iki.